Sevgili Heybe T V takipçileri, ben Mümin Ali. Ramazan programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yine farklı bir ülkeyi ziyaret etmeye ve oradaki Ramazan atmosferini yaşamaya ve dinlemeye, sizin evlerinize konuk etmeye devam ediyoruz. Bugün karşımızda ve bizimle konuk kim var? Evet, <clears throat> Süheyla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İran'dan Süheyla bizimle bugün. Ee, Hasan Hocam yine sizler de hoş geldiniz programımıza.
Eyvallah.
Evet, bugün tabii ki e, İran'daki Ramazan hayatını, günlük hayattaki e, yaşam biçimlerine dair e, konuşmaya devam edeceğiz. Ramazan e, İran'da nasıl yaşanıyor? E, Tahran'da neler yapılıyor? Ramazan öncesi ve Ramazan e, sürecinde ve Ramazan sonrası bayrama dahi. E, şimdi ona geçmeden önce kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Soheyla, İstanbul Üniversitesi'nde doktora öğrenciyim. Sanat tarihi okuyorum.
Çok iyi. İ- İran zaten sanat deyince, haliyle sanat tarihi deyince insan aklına geliyor.
E, dünyanın yarısı orada, normal yani.
Evet, yarısı orada. Şimdi e, sen Tahran'da e, doğdun, büyüdün.
Evet.
E, Ramazan yaklaşmaya başlanınca veya Ramazan geldiği zaman nasıl bir hazırlık yapılır? E, insanlar manevi olarak, maddi olarak e, nasıl bir hazırlık havası içerisine girerler?
Tamam, şöyle diyeyim. İran e, zaten eski bir ülke e, ve geniş bir ülke olduğu için farklı kültüre sahiptir. Bu yüzden farklı yerlerde farklı e, Ramazan kültürü görebiliriz. Tahran'da işte bazı kişiler Ramazan'dan önce, yani Şaban ayında oruç tutmaya başlıyor. Ramazan e, İran'da başka Müslüman ülkeler gibi bir ay sürüyor. E, ve e, sahur akşama kadar e, zaten yani iftara kadar.
Oradaki küçük fark da şudur. E, biliyorsunuz Türkiye'de birçok İslam ülkesinde işte e, Recep-i Şerif'in yirmi yedisi ilk cuması ve Şaban'ın ortası. E, Araplar Nısfı Şaban der, biz ona Berat deriz. E, İran'da da bugünlerin, yani özellikle Şaban ayının içerisinde e, Hazreti Hüseyin Efendimizin mesela üçü Hazreti Hüseyin Efendimizin doğum günü kabul edildiği için bayramdır. Ayrıca bir merasim kandil olarak Mevlüd-ü İmam Hüseyin olarak o gün kutlanır. on beşi e, Hazreti Mehdi'nin doğum günü olarak ayrıca kutlanır. Bunun gibi Şaban ayının içerisinde bir tane daha olacak, hatırıma gelmedi. Üç tanesi Şaban ayının içerisindedir, biri de on beşinde. Yani bir şeyle e, ayrı bir üç ayların, yani normal üç aylar zaten Recep, Şaban, Ramazan mukaddes aydır. Fakat böyle bir ekstra e, İran'daki kardeşlerimizin kutladıkları mevlüt günleri olarak da ayrı bir özelliği vardır. Ramazan'a hem hazırlık hem o, o tarafa doğru gidiş, öyle bir şey var.
Hı hı.
Ee, İran'da Kadir Gecesi sadece bir gece değil, üç gecedir.
Anlatabilir misin?
Ee, Ramazan'ın on dokuzuncu gün, yirmi biri ve yirmi üçüncü gün Kadir Geceler ya da Kadir Geceler sayılabiliriz. O da sebebi önem, önem veriyor zaten İranlılar bugünü. E, camiye gidiyor, mescide gidiyor, namaz kılıyor, dua okuyor. Hem de matem e, yapıyor, yas tutuyor. O da sebebi Hazreti Ali'nin şehadetidir. Ee, İran'da biliyorsunuz Şii bir ülke olduğu için e, bu Hazreti Ali'nin e, şehadeti ünlü bir, önemli bir e, gün sayılabilmektedir.
Evet, İran'da tabii ki e, büyük bir ülke, haliyle bir takım e, pratiklerde farklılıklar da söz konusu olabiliyor.
Aslında biz programdan önce konuştuk. Çok yakın olmamıza rağmen çok tanımadığımız bir ülkedir. Sen o espriyi kaçırdın da ben dünyanın yarısı deyince Farsça bir şey söz vardır. Yani bunu sade Farslar değil herkes söyler. İsfahan nısfı cihanes diye. İsfahan dünyanın yarısıdır.
Yarısıdır.
Tabi Şirazlılar da e, şey yaparlar, kıskandıkları için e, İsfahanlıları, eğer Şiraz nebaşet, yani Şiraz olmasaydı İsfahan dünyanın yarısı olabilirdi.
Olabilir.
Ama ki Şiraz var. Bu sizin ülkede de var biliyorsun. Kako Struga ne Madruga diye.
Dırga meşhurdur, evet.
Yani madem ki Struga var, dünyada başka bir şey yok. Ohrililer de diyor ki e, Ohri de var. E varsa ne önemi var diyor yani. Bunun gibi bu espri tabii ki İran'da bizim e, çok mutlu, yani aşina olmadığımız e, on dokuz, yirmi bir ve yirmi üçündeki bu Şebhayı İhya'ya, İhya geceleri demek. Bu geceler e, hanımefendinin anlattığı gibi e, evet Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali Efendimiz on yedi Ramazan'da suikasta uğramış, on dokuzunda alem-i cemale göçmüştür diye e, aynı zamanda da Ramazan'ın son on gününde Kadir Gecesi'nin aranması icap ettiğinden dolayı onlar bu üç güne kaniler. Hatta bunlardan da hususen yirmi birine ortadaki ilginçtir. Besmele'nin de harf sayısı yirmi birdir. Bu gecelerde sabaha kadar Fatimiyeler, Mehdiyeler, Hüseyniyeler, bunların hepsi camidir.
Sadece ismi farklı. Yani biz diyoruz ya mescit, cami, namazgah gibi ayırıyoruz.
Evet.
Burada yaptıran zat yaptırdığı mescide Hüseyniye diyebilir, Fatimiye diyebilir, Mehdiye diyebilir, mescit de diyebilir. Bunlar, bunlar bu hususen bu gecelerde on dokuz, yirmi bir, yirmi üçte sabaha kadar açık olur. Buralarda dualar okunur. Özellikle Hazreti Ali Efendimizin e, madem, mateminden dolayı işte sinezenler vesaireler okunur. Ve e, ertesi günler e, devlet hani şeydir, matem gününde bir gece matem yaptın, ertesi gün tatil yapamazsın. Efendim, e, o geceyi ihya ettiği için, zaten ihya diriltmek demek. Geceyi bu şekilde ihya ediyor. E, Allah'ın sevdiği insanları överek geçirmiş, onlar için üzülerek geçirmiş. Devlet de buna biraz müsamaha gösteriyor. İşte e, ertesi gün daire dokuzda sekizde açılacaksa dokuzda onda açıyorlar. Biraz insanlara müsamahakar davranıyorlar ve bu günler için on dokuz, yirmi bir ve yirmi üçü için bazı yerlerde insanlar adaklarda bulunuyor. Eğer işte şu hacetim olursa Şebhai İhya'da işte beş yüz kişiye iftar vereceğim diye.
Evet.
Bunlara da iftariye deniyor özellikle. Ve aynı zamanda ihsan da deniyor buna. Ve bu insanlar bugünlerde e, özellikle fakirlere verecekse ayrıca fakirleri davet edip, bizde de var o gelenek aslında, Osmanlı'da da var. Hatta şu meşhur bir hadisedir. E, diş kirası diye bir kavramımız var bizim. Yani bütün fakirleri topluca çağırıyorlar, mahcup olmasınlar diye başka varlıklı kişilerden. Yemeği yedikten sonra siz bizim yemeğimizi yediniz, yediğinizin dişleriniz eskidi, onun ücreti, bu dişinizi eskittiğimiz için diş kirası diye onlara işte hediyeler veriliyor, para veriliyor vesaire veriliyor. Orada da bu, bunun adı ihsan yahut iftari bizim tabirimizde. İki şekilde olabiliyor. Bir böyle adak adamıştır adam, o olmuştur. Ya da sadece o gün için. Tabii sen sonundan başladın Ramazan'ın da bir başına gitmek lazım. Başında şey var değil mi? Aileler kendi içlerinde birbirlerini ziyaret ettikleri için lokantalarda bile o ilk on gün yemek bulmak biraz problem.
Evet, tatil. Zor, doğru. E, Hem de Ramazan İran'da zaten e, bereket ayı e, şey tanıyoruz. E, ve e, İran edebiyatı e, biz Allah'ın misafiriz bu ayında diyor.
Evet.
E, ve bu ay e, herkes e, yetimlere, yoksullara, e, fakirlere e, destek veriyor, yardım ediyor. Olursa yemek veriyor. E, zaten sokaklarda, bazı yerlerde, mesela İsfahan şehrinde e, büyük bir kazgan, büyük bir tencere hazırlıyor ve e, orada sokaklarda yemek pişiriyor, hazırlıyor. Herkese veriyor. E, ama e, öyle dediğim, e, İran'da e, Ramazan ayında e, zaten e, yemek kültürü çok güçlü olur. Yani Ramazan'ın yemek kültürü özelliği var İran'da. E, çeşitli yemekler e, sadece Ramazan ayında biz pişiriyoruz. Çeşitli tatlılar da var.
Evet, zerde mesela bizim zerde dediğimiz tatlı.
Zer Doğru. Hem de e, zulbiya var. Şöyle zerd, o zerde diyorsunuz.
Evet, şulezer doğru. Siz İran'da şulezer diyorlar, biz sadece zerde diyoruz.
Evet.
Halbuki zerde sarı olduğu için deniyor.
Evet. Evet.
Evet.
Öyle de. Bu Fitr bayramı ya da Ramazan bayramı bazı ülkeler göre bir gün e, bir gün sonra başlıyor.
Evet.
O da sebebi de e, ay hilalin görmek e, şartıyla e, Ramazan e, bitmeyi ilan ediyor resmi olarak.
Evet.
Ramazan bitmeyi diyorlar ve Fitr bayramı ilan ediyor. Herkes e, zaten e, İran'da öyle cuma namazı e, farklı bir e, camilerde kılmıyorlar. Sadece tek bir cami kılıyor.
Bir yerde.
E, Ve tıpkı cuma namazı bu e, fitr namazı da e, bir yerde olur e, ve açık olması lazımdır hem de. E, Orada bir o Ramazan coşkusu, bayram coşkusu orada e, çok hissedebiliriz.
E kaç gündür Ramazan bayramı İran'da?
Yani demek
Bir gün
Bir gün, evet. Üç gün değil, bir gündür. Bir gün Ramazan bayramı kutlanır. Fakat bizim gibi büyüklerin ziyaret edilmesi, efendim el öpülmesi vesaire adetleri orada da orada da var.
orada da var.
İran kültüründe çok önemli bir şey var. Burayı geçmemek lazım. Türbe ziyaretleri vardır.
türbe ziyaretleri.
Şimdi on iki imamdan bir tanesinin, İmam Rıza'nın kabri İran'dadır. Ve bunun dışında da e, İmam Rıza'nın e, kız kardeşi Bibi Hanım Kum'dadır.
Kız kardeşi Hazreti Masume, evet.
E, bunun Hazreti Masume. Bunun dışında da e, İmamzade kabirleri vardır. Tahran'da da var. Tahran'a çok yakın. Hatta Uluğ Bey'in bizim rasathanesi var, Selçuklu eseri.
Şah Abdülazim.
Ona çok, ha, onun yakın, çok yakınında şey vardır. İmamzade türbeleri vardır. Tahran Kapalı Çarşısı'nın yakınında vardır. Tahran'ın dışında da başka şehirlerde, İsfahan'da, Şiraz'da vesaire E, ve buraların ziyaretleri özellikle az önce bahsettik ya o mübarek günler, üç aylardaki, e, Şaban-ı Şerif'teki, Recep'teki yahut Ramazan'daki e, tatili varsa da adamın mesela bir gün tatili varsa e, böyle bir ziyaretle değerlendirebilir.
Evet, evet.
Böyle bir İran'da bir şey var. Ziyaret kültürü var. E, tabii İran'ın dışında da bendeniz e, Suriye'de okuduğum zaman da oradaki Şam-ı Şerif'te e, Seyyide Zeynep, Seyyide Rukiye, Seyyide Gülsüm e, ve Bab-ı Sagir'deki diğer Ehl-i Beyt kabirlerine İranlılar gelirlerdi oraya mesela. Ziyarete gelirler, türbe ziyaretlerine. O kültürde önemli bir yeri var tabii.
Yani resmi tatil e, Ramazan bayramı, Ramazan'ın sonunda bayramla birlikte resmi tatil e, sadece bir gün olarak mı?
Ben, evet.
Sadece bir gün olarak.
Sadece bir gün o.
Ondan sonra tekrardan e, günlük hayatta işi
Evet.
Hayat normal.
devam devam ediliyor demek ki haliyle.
Evet.
Zaten bir ay boyunca belki de biraz esnek e, davranıyorlarmış herhalde sandığım kadarıyla.
Yok, bir ay değil. Sadece Şebhai İhya günlerinde üç gün.
Üç gün olarak bir ay
Üç gün, onda da yirmi bir asıl. Çünkü sabaha kadar adam zaten mescitte geçirmiş vaktini.
iba- ibadetle.
Hüseyniye'de, Mehdiye'de, Fatimiye'de geçirmiş. E, o gün birkaç saat, yani gün boyu değil. Ama ilk on gününde hakikaten bir hayatın yavaşlaması söz konusu. E, efendim e, dedik ya restoranlarda yemek bile yani bulsan da bazı yerlerde çok daha şey. E, çünkü adam kimse gelmeyeceğini biliyor. E, ona göre hazırlığını yapıyor. O günlerde de insanlar ailelerine, tabii bu ailelerin yanı sıra arkadaşlar arasında da var bu. İftara davet etme birbirlerini. E, gerek evlerde gerek restoranlarda ağırlama şeklinde. Öyle değil mi?
Evet hocam, öyledir. Hem de e, Ramazan'da geceler e, zaten e, gece hayatı da var. E, aslında büyük şehirlerde öyledir. Mesela Tahran'da e, Ramazan iftardan sonra her yer açıktır sahura kadar. Yani sinema, kafeler, her yer açıktır. Normalde bu şey e, görmüyoruz e, İran'da.
Yani demek ki aslında e, gün içerisinde dışarıda yemek yiyen insan o zaman pek fazla olmuyor. Veya Ramazan oruç tutmayanların da
Aynen öyle.
Yok, yasak zaten. Yiyemezsiniz.
e, böyle bir şey. Yani devlet de
Yok, İran'da gün içerisinde, yani Ramazan-ı Şerif'te gündüz sahurla iftar arasında dışarıda hiçbir şey yiyemezsiniz. Öyle bir şey yok yani.
yani devlet de bunu evet evet.
Yani gizli saklı bir kenarda senin evinde yersin başka. Ama dışarıda sokakta ne satan yer bulursun, ne yiyecek yer bulursun. Tabii şey marketler açık, o başka.
Hı hı. Evet, burada senin şimdi e, Türkiye'de bulundun haliyle birkaç yıldır buradasın. E, Türkiye'de e, Ramazan geçirme veya buradaki işte Süleymaniye, Sultanahmet veya Eyüp'teki e, Ramazan çadırlarında bulunma şansın oldu mu? E, nasıl buradaki atmosferden e, bir İranlı olarak neler hissettin? Farklılıklar nelerdir?
Ee, aslında bana göre İran gibi benziyor. Ee, böyle iftar toplumu İran'da da var.
Yani e, çok fazla farklılık, çok farklılıklar görmüyorsunuz orada.
Çok fark, farkı yok.
Evet. E, haliyle o zaman hocam yavaş yavaş programımızı e, sonlandırmaya doğru getiriyoruz.
Eyvallah. Yerinde görmek lazım. İran güzel bir coğrafya. İran'da e, birçok kültürün tesirini görmek mümkün. E, mimari açısından, sanat açısından, e, müzik, edebiyat, efendim mi, mimariyi söyledik zaten. Dönem dönem farklı dönemlere ait eserler. E, çok önceden efendim Persepolis'inden tutun, hani İsfahan'ı, Şiraz'ı, e, Kaşan'ı, Tahran'ı, Rey'i, efendim Meşhed'i, Kum'u, buraları görmek lazım. Ve enteresan tabii e, fark, yani iki milletin e, kendine ait tarihleri var.
Evet, evet, evet.
Fakat kesiştiği coğrafyalar var mesela. Bu coğrafyaları görmek ve önemli bir kültür e, merkezidir İran aynı zamanda. Ve bunu devam da ettiriyor. Ee, nedir efendim? Mesela ben hiç fark etmemiştim. Bunu söyleyeyim de biraz sanat olsun. Hanımefendi sanat tarihçi. Biz bir minyatür yapıyoruz değil mi? İran'da da bir minyatür yapıyorlar. Ben bir şeye girdim, bir galeriye. Bir tane de şey aldım. Bir minyatür aldım. Kendi spesifik bir aldığım şeyler var. Onlarla ilgili e, o kategoriye dahil olan bir minyatür. Dedim ki bu minyatürü de bu minyatürün ne farkı var? Bir, bir dedim bunu niye yapıyorsunuz? Bir başka bir minyatürü sordum. Yani dedim ben dünyanın her yerine, Çin'e de gitsem alırım, İngiltere'ye de gitsem alırım. Efendim İran'dan da niye ben bunu İran'dan alayım? Bunu bana bir anlat. Değil mi?
Evet, evet doğru.
Sonra şunu gördüm. Bizde tezhipte e, tezyini sanatlarda tarama diye bir şey var. E, bu İran'da noktayla yapılıyor. Taramayla değil. Böyle şöyle ufacık ufacık noktalar koyarak. Bizde de aynı fırçayla defalarca bir şeyin üzerinden geçerek tonlama yapılıyor. İran'da noktayla yapılıyor. Mesela orada öğrenmiştim ben bunu. Şiraz'da öğrendim. Öyle aklımın bir köşesinde kaldı. Ve kültürünü hem yaşatıyor hem sahip çıkıyor. Efendim Ramazan-ı Şerif'te de gelenekler, örfler, dinin getirdiği vecibeler, hani hilali gözlemek şeyse efendim Allah'ın emri, çünkü şeydir Kur'an-ı Kerim'e göre e, ayı görünce, hilali görünce oruç tutun diyor. Hilali görünce de bayram etmek icap ediyor. Bunu da yapıyor. Beri taraftan kendi efendim e, örfün dine ters düşmeyen e, Geleneklerini de devam ettiriyor diyelim.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Süheyla, var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Hocam sizlere teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Estağfurullah.
E, bugünkü programımızda tabii ki İran'da Ramazan nasıl yaşanıyor, günlük hayattaki karşılığı nelerdir, Ramazan ay boyunca neler yapılıyor'a dair e, birkaç soru başlığıyla konuşmaya çalıştık. Heybe T V takipçileri olarak Ramazan konuşmaya devam edeceğiz. Bizlerle kalın. Ben Mümin Ali, programımızın sonuna geldik bugün. E, sizlere teşekkür ediyoruz takiplerinizden dolayı. Hoşça kalın.